Merhaba arkadaşlar. Lezzetli Kolay Tarifler sayfasından bugün sizlerle sebzeli bulgur pilavı yapacağız. Hafif salçalı. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Az bir şey sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. Tereyağımız. Biraz da tereyağımızı ilave edeceğim. Bulgurumuz 4-4,5 kilo. Arkadaşlar. Önce soğanlarımızı, sebzelerimizi kavuracağız. Takibinde baharatını atıp biraz salça verip ondan sonra da bulgur pilavımızın yapımını gerçekleştireceğiz. Porsiyon olarak 50-60 porsiyon yaptığımız. Yağımız erimeye başladı. Arkadaşlar soğanı ilave edeceğim. Önceliğimiz soğan. Soğanlarımız bir müddet kavrulduktan sonra sırasıyla yeşil biberini, köy biberini, peşine de kapya biberini ilave edeceğim. Ve en son olarak da baharatlarını verdikten sonra domatesini verip salçasını vereceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar soğanlarımızı 15 dakika kavurduk. Biberimizi ilave ediyoruz. Biberimizi ilave ettikten sonra kapya biberimiz var. Onu ilave edeceğiz arkadaşlar. Takiben de baharatını verip domatesini, salçasını verip inşallah suyunu kaynatıp yıkadığımız bulgurları içine atacağız. Ölçü vermiyorum. Toplu yemeklerde işinize yarar diye düşünüyorum. O yüzden atıyorum. Elimizdeki imkanları kullanarak da sizlere bir nebze de olsa fayda sağlayabileceğimiz için tariflerimizi çekiyoruz arkadaşlar. İnce doğradığımız için biberlerimizi de çok aşırı kavurmamıza gerek yok. Çünkü biber çok hızlı bir şekilde ölüyor, kavruluyor. Arkadaşlar biberlerimiz de kavruldu. Kapyamızı ilave ediyorum. Renk versin diye. Çok da bir renge ihtiyacı yok ama aslında.
Peşine domatesini ilave edeceğim. Domatesini ilave ettikten sonra baharatlarına başlıyorum. Tuzunu vereceğim arkadaşlar. Biraz karabiber. Biraz nane. Çok az kimyon. Çok az. Ben hoşuma gittiği için biraz isot veriyorum arkadaşlar. Tuzunu da verirsem geriye sadece salçası kalıyor. 4-4,5 kilo olduğu için bir 4 kaşık tuz atacağım. Tuzunu da verdik arkadaşlar. Geriye sadece şu anda salçası kaldı. Salçasını da verirsek suyunu çekip hafif kaynadıktan sonra bulgurunu içine atıp karıştırıp demlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar baharatını verdik, domatesini verdik. Şu an salçasını vereceğiz. Suyunu verip kaynadıktan sonra da bulgurlarını içine atacağız. Domates salçasını veriyorum. Domates salçasından sonra biber salçasını yeterli olacaktır. Salçamızı az açıyorum. Peşine suyunu vereceğim. Sebzeye salçamızı iyice yedirdik sayılır arkadaşlar. Şimdi suyunu vereceğim. Suyumuz biraz kaynadıktan sonra bulgurunu ilave edeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Yaptığımız harcın önceden yıkadım bulgurumu ilave ediyorum. Altını kısıyorum biraz. Gayet sebzesi bol, rengi canlı bir bulgur pilavı elde edeceğiz inşallah. Herhangi bir terslik çıkmazsa. Şu anda ocağımızın orta kısmını kapatıyoruz. Büyük gözü de kısa aldık. Kapağını kapatıp 15-20 dakika sonra demini alacağına inanıyorum. Pilavımızı demledikten sonra zaten beraber siz de tavlayıp küvetlerimize alıp servise hazır hale gelecektir. Arkadaşlar pilavımız büyük ihtimal demlenmiştir. 10-15 dakikadan fazla sürdü. Oo. Altını kapatıyorum. Ne çok fazla salçalı ne de çok duru. Gayet güzel tane tane olmuş arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları görmek için yorum kısmına istediğiniz, dilediğiniz bir tarif, öneri olursa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. En kısa sürede istediğiniz tarifle size dönülecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.